E, drop nereye indi?
Kalk. Lan.
Açık arazi indi.
Vallahi vururum.
Ne o?
Geleni.
Bir bakayım geleyim ama anasının nikahını atmış ya, o evleri atmış.
Yok o kadar uzak değil ya.
Marked an airdrop.
iki yüz metre.
Ölürsek ölürüz anasını satayım.
Red zone var ha. Challenge mi?
Gerçi airdropluk bir şeyim de yoktu ha. Neden gittiğimi bilmiyorum. İşte buna düpedüz kaşınma diyorlar.
<laughs> Oha, Red Zone'u bir daha mı buraya verdi?
Vallahi kaşınma diyorlar. Evet. Yani şu an yukarının kapanmasına yirmi yedi saniye var. Atacağını atacak oraya. Ama A V M de kardeşim yani.
Yapma be.
Vallahi.
Al al al. Lan.
Ama A V M'yi alıp Red Zone'a ölmem yok mu? Bence var.
Ay önünde patladı.
Bence var. Şimdi <laughs> bir yerimde patlayacak bak seyret.
Önünde patladı.
Bence var. Şimdi <laughs> bir yerimde patlayacak bak seyret.
Önünde patladı.
Bence var. Şimdi <laughs> bir yerimde patlayacak bak seyret. Alırım. Fazlaysa ama bak.
Fazla. Fazla fazla.
Yoksa parayla çekeriz dediğin gibi.
Yok yok. Sen sekiz çek abi istiyorsan.
Yo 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 yo.
Abi sekiz daha iyi değil mi?
Abi aldım dördü. Hiç fark etmez.
Oo, kaskın yerin cillop gibi he.
Çıtırından.
Tepede ne var? Yok mu bir kill? Hadi. Oha.
Ee, alan dışı verdi zaten. Daha Pochinki içi gelen var mı erkekler?
Aşağı
Erkekler. Araba var mıydı garajda ya?
Abi hiç bakmadım ya.
Ben de gidiyorum altı yüz metre. Zaten bir açıkta yakalanalım bakalım. Ne alıyormuş, ne bitiyormuş. Dikey komp ihtiyacım var mı üç x?
Ha yok abi.
O zaman hepsini saldım.
Ben üç x'e hiç alışamadım ya abi.
Abi üç x bir başka. Ben de altı güzel oluyor ama.
dörde alıştım biliyor musun abi?
Abi M dörtte dört x var ya. Millet çok çekingen davranıyor.
Evet dörde daha çok.
Baktım Beko'da oynamaya başladı ve güzel de sprey atıyor.
Abi, ya bilmiyorum alışkanlık oldu. Ben Miramar şey Weekend'de oynadık ya abi, orada alıştım ben.
He he. Onun ateş etme animasyonu dördü biraz yükselteceksin abi. Sağa sola gitsin önemli değil. Yukarı kaçmasın.
Koş babam koş.
beş, üç yüz metre. Güle güle Pochinki.
Oo.
Seni hiç unutmayacağım.
<laughs>
Bakma M yedi gerçekten M dörde göre elli kat sekiyor. Ama seviyorum oynamayı ya.
Tabii abi.
Mesela
Abi ben bazen çift A R yapıyorum işte.
heh, M dördün M dört buz çıksa zaten üç seviye yaparım. Hadi dört seviye yaparsam şey yaparım abi.
Evet.
Çift A R oynarım.
Sende M dört var mı abi?
Yok, M dört yok. De altı tane parçacık var. üç seviye garanti oluyor.
Hayır hayır. Buz diyar ya.
Buz yok. Yani çıksa işte A R'de onu kullan, uzunda da onu kullanırım. Çift oynarım yani. Şaka maka geldik de.
Yok.
Şura alınmış mı? Burayı yememişler bile ha daha şurayı.
Marked a location.
Hmm.
Yaratıklarına kadar duruyor. Araba verme ama tabii canım yani ne demek efendim.
Yok canım, ihtiyacımız yok olur mu?
Yani biz spor yapıyoruz. Bak drop abi gidelim zaten. Drop'u bir bakalım uzaktan.
Abi evden uzak geçiyor.
Soldan mı? O zaman drop'u uzaktan keselim.
Sağdan.
Senin olduğun yerden oynayalım.
Aa adam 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 adam.
Gördüm.
Abimi vurdum.
Marked a location.
Ee,
Abi ne yaptın?
bir tane aldım, birini de sen aldın.
Ha.
Sen birini bak ben ilk attım, hasar aldı. Baydım, ikincisi tek yedi.
Ya yattığı yere bak ya.
İşte biz diyoruz ya, yerde nasıl görüyor?
Üşütecek üşütecek.
Render abi, render. Bu oyunda yok. Of, kasmaya bak. Yalnız bunlar şuraya cross açtıydı.
Watch out!
<clears throat>
Arkamız mı var lan? Hey. Abi bunlardan al abi sekizini.
Ya, hazır var diyorsun.
Aha. Gördün abi.
Marked a location.
Neyse onlar yesin birbirini. Ne çabuk bitti lan. Ay A V M.
Çek çek çek. Ben hiç yanaşmıyorum ama. He, tamam. Mermi mi çal dedim, o da yok. E, neredesiniz Gençler Birliği?
Evet abi.
Çatıda mı acaba? Yok. Vallahi alandayız. Bir tık bekleriz gençler biz sizi. Acelemiz yok.
Yani. Abi ben kalkan alacağım.
Neye atayım da sekizi alayım? Parayı at, parayı atınca olmuyor ki anasını satayım. Ha tamam. Yer açtım. Bunların bizim sesimizi almama durumu çok yüksek. Yani biz çok uzaktan vurduk adamları.
Abi bir şey diyeceğim.
Efendim?
dokuz tane kalkan.
Uy,
Adam diyecek ki ne yapıyorsun manyak.
Kale yapıyor.
Ee, ben bir ses aldım, motor sesi abi ama.
Ha. Vallahi bana gelmedi de. Bizim geldiğimiz yön olabilir mi ya?
Oho, A V M sekiz X güm.
Bunlar tamam. Bunlara cross koyduydu. Sıkıntı yok. Yaz.
Abi. Paranın yarısını al. Mermi lazım olur, sis olur. Bir şey lazım olur.
Ben aslında üç kanka
Abi arka.
neresi?
Tepe.
Marked a location.
Oy.
Bunlar eşek gibi çıkacaklar, affedersin. Arabasız mı geldiler? Bunlar şey bozuk.
Evet.
Hop yanımız atıyor.
Abi. Kalkan at abi.
Sol üst görmez değil mi? Yok.
Abi sağ yap, sağ yap, sağ yap. Geliyor.
Nerede? Ben görüntüm yok.
Sol, sol, sol.
Ananı. Baktığın an öleceksin çocuk. Ama söyledim ben. Ya biraz lafım dinlensin ya.
Şimdi beni vuran nerede o terbiyesiz?
Abi şu karşı ağaçların orada bir yerdeydi. Kim o?
Kaskımı aldı ya.
Yasin neredesin lan Yasin?
Benim o. Geldim geldim. Giriyorum oyuna, oynayalım.
Geriye oynayan bir saat iki saat. Görüyoruz görmüyoruz sanki. Evet alan biraz. Sahilden gidelim abi. Gidebildiğimiz yere kadar.
Kaçtı ya. Kaçtı ya.
Ee, şu eve biz mi varsak ilk önce? Şuradan ben üç tane kalkan. Oha! Görür müsün beni? Vallahi herhalde görmezsin kankam ya. Hemen şu üç kalkanı çağırayım.
Adam mı var?
Yok, pa- alayım parayla.
Adam var abi.
Ha adam var sağdan atıyor.
Sağdan.
Ee, hemen işaret atacağım. Abi bırak şunları. Şunu al. Şunu al. Şu kalana da mermi al. Tamam. Şuradan bir yerden.
Watch out!
iki yüz otuz metre ya. Abi bu kadar verilmez ama ya.
Oğlum biz şey miyiz ya? Nerenin adamıyız biz, anlamadım ki yani.
Sabah full rush oynamışım abi, var ya görmeniz lazım. on kill. bin altı yüz altmış altı hasar.
Yasin.
Şuraya araç geldi ya.
Aferin.
Marked a location.
Gidiyor Allah'tan. O, o dikkat çeker. Güzel oldu. Motor var aslında. Şu motor alabilir miyiz?
Marked a location.
Ne diyorsun? Çatıda. Vurursam nasıl çıkarız ama? Oo. Baba ne yaptın sen ya? Tek yedim. Bence sen devam et Kadir. Kerim. Kurtarmaz. Alan çok pis geliyor.
Yemez mi abi?
Yok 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 yok. Güzel avantaj. Güzel avantaj. Çatının üst katındaydı. Keşke arkadaki motor alsaydım ya. Bir tık köpek gibi vuruyor alana bak. Bana bak.
Ne girmiyor?
Bu akşamcı ya iş yerinde.
Ha onda.
Oo artı otuz. <laughs>
Bu ne ya?
Oo sekiz kilo abi.
otuz, aha valla otuz altı puan verdi. Bakalım onu verdi mi acaba?
Bak abi.
Aa vermiş R P görevini. Tamam. Onu da oradan sıyırdık.
Vallahi.
Eline sağlık. Bir sezonluk R P görevi daha bitti.
Beni de alın, beni de alın, beni de alın.
Hemen şu etkinliği bir şimdi şey çevirebiliyor muyuz? Zımbırtıyı çeviriyoruz. Hemen alacağım Yasin. Nasıl sandıktan bana baş... Tövbe estağfurullah. dört çeviremiyoruz lan, altı yapamıyoruz. Yok. Tövbe.
Birisi atladı. Aha.
Abi duvara çarptım ya.
Oluyor bir dur be oğlum.
Of.
Bir dur bir silah bak ya. Abi silah bak.
Silah yok ki.
Watch out!
Abi silah yok. Silah silah. Tabanca var ya. Ağzına tüküreyim. Senin.
Gel lan buraya.
Lootlanırım.
Kim bu? Silah? Ee, atan olur ha oraya da.
Siz. Evet.
Vallahi gelirse başının üstünde yeri var.
Vallahi ancak başının üstüne oturtuyorlar ya siz zaten.
Oo Yasin.
<laughs>
<laughs>
Ah be. Abi görüyor musun? Adamlar takım ge- geziyorlar.
Evet evet.
Biri düşüyor oradan. Abi araba burada kalsın.
Silah.
Tamam. En uca geliyoruz nasıl olsa, doğru.
Görsünler arabayı. Araba görsünler. Desinler şekilli araba burada. Taşaklı, taşaklı. Ulan Yasin be.
Yasin attıysa bir ihtimal bir takım daha atabilir.
Ben içeri geçtim abi. Evleri şey yapmıyor. Yasin zaten burayı
Emüklemiştir.
vakumladı ya arabayı.
Yok abi şu şeyi aldım tek o kadar.
Ya tamam Yasin, olur böyle şey.
Yasin evet, elektrik süpürgesiyle loot'a girdiğin söyleniliyor.
Sıkma ya.
Haberin olsun.
<laughs> Lan Yasin. Bizden loot mu saklıyorsun Yasin? Ayıp sana.
Ben de uç hangarlara gidiyorum.
Estağfurullah abi.
<laughs> Hayda. Abi M yedi var.
Gelelim abi.
I got supplies.
Sadece mermi gözüküyor. Yaklaşınca silah çıkıyor ortaya.
Abi var ya korkuyorum ha, biri çıkacak böyle vuracak diye.
Aha araba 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 araba.
Abi olabilir. Nereden geldi ama yön at.
Marked a location.
Buraya da buggy geldi.
Watch out!
Yaklaş abi bize.
Hemen geliyorum. Adalardan, modalardan, aralardan. Şurada ne varmış içinde? Bir çanta güzel oldu.
Nerede Yasin?
Marked a location.
Şuradaydı abi. Aha.
Oha. E sen ölme.
O nasıl ölmedi?
Ben şeye çıktım tele.
Sıkıntı abi sen.
Oha ya. Şurada.
Marked a location.
Oha, solumda mı?
Abi şaka mısınız ya?
O zaman sağda da var, solda da var.
Sağda var, solda var.
Marked a location.
Aha. Şu hangara girdi. Aşağı inelim abi, arada kalacağız yoksa burada.
İlk önce bir tarafa oynayalım hepimiz. Abiler.
Ananı avradını. Bekle kardeşim. Bekle. Dikkat edin. Yakın.
Kit, kitim de yok ki vereyim sana.
Yasin biz de gelmen lazım.
Yazma ya.
Ha buraya da bir buggy geldi ya. Bu oydu da.
on birinci sezon şapkası çıktı nasıl? Kötü. Sezon şapkası çıktı nasıl? Kötü.
Bir şey çıkmış en azından.
Yakın, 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 yakın.
Üç kişi yan yana. Oynayalım.
Aa, en arkada bir tane var. O değil ama yakın var.
Marked a location.
Gördüm onu.
Yok yok yok, bu başka yerden, şuralardan.
Marked a location.
Aynen. Konteyner üstü.
Geliyor bir yerden. Geliyor üstten, gördüm.
Üstü.
Marked a location.
Solda geldi, solda geldi, solda geldi. Ya abi, üf. Ya niye ya? Ya niye ya?
Oha. Oha.
Şey solda. Ananı götünden sikeyim ya.
yirmi yedi.
Sana ya. Ağlayacağım ya. Ne koyayım ya.
Sayıyı bekleyeceğiz. Alan alan.
Gitti yüz otuz puanı.
Keşke şuraya atlasaydık diğerine. P'ye.
Şu an var ya nasıl sen iniyorsan onu bilmiyorum da ilk önce inen biz üste baksana hepsi üstte.
Abi onlar sonradan bir şey yapıp bizden önce iniyor ya. Onu anlamadım.
Hayır hayır hayır. Mıstık atlatınca biz iyi iniyoruz. Ama şöyle bug'da kalma.
Lan.
Ama valla şu kimdi bilmiyorum. Önünden aldım M dördü ama.
Yok abi sıkıntı yok da. Benim oyun bug'a girdi ondan sonra.
Abi kayalara gelin. Kayalara. Kayalardayım ben şu an.
Oğlum oraya nasıl geleyim? Önüm dolu.
Oynuyorum abi. Ona göre.
Yapma.
Yapma. Can döndüm döndüm.
Şurada.
Marked a location.
Yasin sen de mi düştün?
Arkalamaya. Hayır.
Geldi. Geldi. Burada.
Burada.
Abi ben Ya bitirme işte ya. Oo.
Abi kalkan kursan arkaya. Geliyor.
Sen kurtar, ben bakıyorum abi.
Önden geliyor şerefsiz. Şuraya bak Yasin sen.
Watch out!
Şunu attım reis. Reis.
Şunun arkasında.
Bekle bekle abi.
Marked a location.
Yo, mermiyi almak için gittim de mecbur.
Bak Yasin sen.
Kastım. Bir anda bulsam aslında var ya.
Tamam, seti ikiledim, bir tık güvendeyim. Oyunun verdiği sıkarımla. O bot da herhalde Kerim.
Bak abi.
Sen arabayla mı geliyorsun, motorla mı?
Motorla.
Tamam. Oo, yukarıdalar adamlar.
Aha. Var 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 adam var.
İşaret.
Tamam.
Yo, senin olduğun yer değil. Yukarısı var, yolun öbür tarafı.
Sen bize gel. Sen bize gel. Sen direkt bize kafa.
Tamam, sen bize gel, sıkıntı yok.
Allah Allah Allah. Ta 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 orada.
Üst tokiler var ya, yolun öbür tarafında tepede sağda.
Ha, orası ha.
Pembe iki kırmızın oradalar.
Tamam. Bir altını alırım.
Hayır hayır şurada da var.
Marked a location.
Yakında mı diyorsun?
O bot mu onu bilmiyorum işte.
Şu an hayvan
Ee, Kadir abi
Tamam o bot.
gibi kasıyor ya.
robot var. Gel onu vur da en azından puanını çıkar.
Yeter ya.
Botu vurdum.
Nerede?
Araba geldi.
Aha buggy gidiyor.
Toros Toros orada.
Watch out!
Oo abi.
Heh.
Adamlar benim buradan geçti.
Adam leşimi çaldı. Aha.
Bir dakika. Senin yanında araba mı var?
Gelebileceğiz mi abi buraya?
Ya hepsi gitti.
Abi mıs mıstığa oynuyorum.
Hepsi yukarı, hepsi yukarı gidiyor. Mıstık mı dolu?
Tamam, mıstığa oynuyorum. Onun orada sıkıntı var da tam nerede adresi?
Tam şurada hocam.
Marked a location.
Botu mu vurdu ya? Ben şimdi bunun anasını var ya.
Abi şunun üstünde bir üç kask gördüm. Alabilirsem. Alamazsam sıkıntı yok. Aldım.
Motor geldi.
Sana mı?
Hı. Önümdeki yer. Mark.
yirmi mermi var.
Watch out!
Gel Yasin gel.
Buldum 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 buldum.
Şurada.
Marked a location.
Abi hepsinin anasını ağlattı şimdi izle.
Gördüm aşağı atladı.
Nasıl ölmüyor o ya?
Allah bir tane de benden yedi. Bir ya da iki tane benden yedi.
Oha! Saçmalığa bak, çatıda ölmüyor.
Nerede la bu adam?
Şuralarda bir yerlerdeler.
Watch out!
Bir de çatıda var karşıda, dikkat et. Geldi marketin arkasında yeşil de.
Watch out!
Tamam.
Tamam ya. Aha.
Bayıldım bayıldım bayıldım.
Bendesin, sıkıntı yok.
Yasin buraya gel, buraya gel. Mavi var.
Şu mavi de, şu mavi de, şu mavi de.
Watch out!
Biliyorum biliyorum. biliyorum.
Aha. Ha tamam.
Aha Toros geldi. Yasin sikeyim lazım.
O Toroslar bana saldıran ya. Bunlar sıkıntı bu arada. Lan ben aşağı atladım. Yukarıya çıkıyorum abi. Kimse aşağı atlamasın.
Ay elimde pompalı kalmış, Allah kahretsin. Mermim bitti. Çok kötü oldu.
Ne? Ne? Mermi mi?
beş elli altı ama çekeceğim şuradan. Kutudan çekeceğim.
Var,
Yasin buraya gel.
Kutudan çekeceğim abi.
mermi ne ya abi?
Ha, beş elli altı. Şunda fazla fazla var. Alın. Alttaki ne oldu?
Abi hepsi yüzde yüz vurursa kötü olur.
Çok kötü gidiyor sprey. Baygın bir. Çatı.
Aa ön bina ön bina ön bina bomba atıyor.
Watch out!
Ona bayılmışsa buna bayılırsın.
Solda da var
At
Watch
galiba ha.
olsun oğlum.
out!
Dur dur dur. Aşağı vurayım.
Ya böyle bir fight yok. Şurada bir yerde.
Watch out!
Burada burada burada.
Watch out!
Ya Allah kahretsin ya.
Tamam o bayıldı.
Abi düşmüyor ya. Şaka gibi düşmüyor.
Bomba at bomba at bomba at bomba at bomba at.
Allah kahretsin.
Düştü. Allah.
Tamam içeri gir, içeri gir, içeri gir.
Ya buraya. Tam buraya.
Abi niye herkes bize oynuyor?
Ben anlamadım abi bu.
Ta şurası abi.
Yani teaming desen team.
Az siktir.
Yasin içeri gelebilirsen gel.
Kadir abi.
Raşladı geliyor. Buradan geliyor.
Can yok. Vurmanız lazım.
Abi can dönüyorum.
Can yok abi ya. Vallahi yok ya.
Ya of. Çıkma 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 Yasin. Buradan bakarak bir kaldırmayı denesene. Buradan bakarak kaldırmayı denesene beni. Lan bomba geldi bomba. Ağzı.
Amına kodumun oyunu ya.
<laughs>
elli kişi bize saldırıyor ya.
Böyle bir şey harbiden yok. Kur'an çarpsın yok ya. Oğlum şaka mısın oyun?
Amına koyacağım oynamayacağım. Şu ne ya?
Of.
Ben anlamam. Ayıkamadım.
Kuşa düşmüşüz. Ananı götünden sikeyim.
Toparlayacağız onu şimdi Allah'ın izniyle. Bir işler, bir, bir tane vine bakar bu iş.
Ya ya ya.
Bakayım yayın bir elli yedi tamam. Bitiyor da geliyorum ama.
Welcome to P U B G Mobile.
O zaman abi. O zaman abi.
Ben orada direkt silah aldım. Ben orada direkt silah aldım. Şey e, taşlara çıktım. Siz de taşlara gelin.
Yok yok onu demiyorum ama büyük yer olarak onu demiyorum ya.
Oynayalım.
Aşağı atladığımızda saygılar atıyorum o sırada. Aşağı atladığımızda saygılar atıyorum o sırada.
Abi ben de atayım.
At at at. İhtiyaç var ona, at.
Let's go.
E'ye mi atlayayım Z'ye mi?
İkinciye ikinciye ya. Ya kafana göre istiyorsan bir atla da ya bir de sıkıntılı ya. Anasını satayım silah bulmuyor ya.
Bir de sabah yedi sekiz beş yapmıştım abi. Çok iyiydi.
Ya şans işi burada da yaparsın sekizi. Ya şans işi burada da yaparsın sekizi.
Ya.
dokuzdu diye düşünüyorum.
Lan da herkes tutuyor aşağıda.
Bak mıstık yedi yüzde at.
Bunu nereye attım biliyor musun?
Direkt çakılabilmek için.
Aynen.
Şu an bizden inen, hızlı inen bir takım vardı, o da yok. Hemen dibimize.
O sağ tarafa indi.
Evet evet evet.
İyi silah da var. Çekin abi çekin.
Yani ben şuradan bir şey alacağım.
Silah yok amına koyayım ya.
Silahım yok.
A K.
Şunu alıyorum, şunu alıyorum. Alıyorum onu.
Watch out.
Aa. Önde var. Sol var sol.
Adam burada.
Berkan.
Bayda var, şurada bir silah var Kadir.
Watch out.
Kerim. Nerede? Kayada mı Yasin?
Ay arka.
Marked a location.
Arka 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 arka.
Aynen. Arka.
Ben, ben kaldırıyorum, sen arkaya bak.
Tepe.
Buraya bakın.
Watch out.
Bakıyorum.
Yapma ya.
Ya amına koyacağım bunu.
Geliyor geliyor, açık geliyor.
Aa. Eğim kaydı.
Ananı tüküreyim ya.
Sağ geliyor, sağ geliyor, sağ geliyor.
Onu vurdular. Bunu vurdu, arkasından geliyor. Bunu vurdu, arkasından açık geliyor şuradan.
Marked a location. Watch out!
Bir tane sağ geliyor.
Ay.
Sen vur lan beni. Sen vur. Heh.
Kaya, kaya çıkmış. Bari sen vur aynen. Adam.
Sen hak ettin. Güzel arkaladın çünkü çakal. Nereye attın?
Oyun oynamak istemiyorum ya.
Aldım ben.
Hevesim kaçtı ama.
Cuma günleri nedense bir de internetinde oyunun